Sedat abi, bir yere geldim anlamadım galiba Süleyman'ı bulduk. Tamam. Hı hı. Konum açacağım şimdi.
Önce İrfan Bey'e pasaportu ver, biz sonra konuşuruz.
Suat Derinci. Bir sorun çıkmaz değil mi?
Vallahi fire vermedik bu zamana kadar hiç. Ama bu tarz işler biraz da şans. Pasaportu soruyorsanız birinci sınıf işçiliktir zaten.
İyi, pasaport tamam, gerisini nasıl halledeceğiz? Nasıl çıkacak yurt dışına?
Tır şoförü demiştin. Ayarlayabildin mi?
Ayarladım, her şey tamam. Romanya yolcusu sizin arkadaş.
İyi, tamam. O zaman bana müsaade. Teşekkürler.
Ne pasaportu ya?
Kudret Hanım nasıl? Bir emri bir arzusu var mı?
Yok, sağ olasın.
Hürmetler, selamlar o zaman.
Eyvallah. Ne oluyor lan?
Onu sen anlatacaksın.
Ayşe?
İçeride ne oluyor anlat.
Asıl sen ne arıyorsun burada? İndir kızım şu silahı, oyuncak değil o, patlar.
Anlatacağım mı anlatmayacağım mı?
Sen polis misin?
Sen aptal mısın Hakan? İçeride ne oluyor bana anlat yoksa başım belaya girer. Ne işin var sahte pasaportta? İrfan'a pasaport mu çıkarttırıyorsunuz?
İrfan değil, Egemen.
Ne?
Hadi yürü.
Bu kadar mı? Bana bir özür borcu yok mu?
Ne için?
Yalan söyledin bana.
Ben görevimi yaptım.
Görev için söylenebiliyor yani öyle mi? Aptallık bende. Biz yakınız sandım. Sen beni anladın sandım.
Hadi Hakan hadi.
Bunlar benim işim mi?
Hakan yürü hadi. Sen git ifadeni ver.
Ayşe yanlış.
Başına hiçbir şey gelmeyecek merak etme. Sen git bir ifadeni ver sonra konuşuruz. Efendim amirim.
Nihal, ne yaptın? Buldun mu Süleyman'ı?
Yok bulamadım.
Nereye gitmiş, ne olmuş peki? Konuşsana kızım.
İrfan Egemen'e yardım ediyormuş.
Bunu bu gece tır şoförü olarak sınırı geçersin. Ondan sonra ne yapıyorsan yaparsın.
Ben bu planı bir yerlerden hatırlıyorum ama asırlar geçmiş gibi.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Delirmenin lüzumu yok.
Vah vah. Canımın içi. Bu hikayenin tek mağduru sensin değil mi? Bir tek senin delirmeye hakkın var.
Şansını çok fazla zorlama.
Niye? İşine gelmiyor değil mi? Bir gelmez işine.
Sessiz ol bakayım sen.
Sen anca kaç, anca kaç böyle işte.
Polis. Polis mi?
Oraya değil, oraya değil, gel buraya.
Nereye? Çık. Bu tarafa, bu tarafa. Şş, dur, dur. Dur. Koş, koş, koş gel. Koş. Gir, gir. İrfan. Sen niye gitmiyorsun?
Adamlar benim evime girdi.
İrfan ne yapacağız? Burada mı saklanacağız?
Daha iyi bir fikrin var mı?
Olmaz abi, olmaz. Benim bu siteden çıkmam lazım.
Aferin sana, ne güzel düşündün. Nasıl çıkacaksın? Etraf polis kaynıyor.
Olmaz abi, çıkmam lazım benim.